P T T mi?
He.
P T T niye geldi ki?
Kargo getirmiş koş, seni çağırıyor.
Akşam bir bakalım bir neymiş. Bulaşığı yıkayayım da. Merhaba değerli takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız arkadaşlar elhamdülillah iyiyim. Görüyorsunuz arkadaşlar mutfaktayım. Bulaşıklarımı yıkayacağım. Huh, yoruldum bu arada, aşağı indim koşaraktan. P T T'den kargo gelmiş, onu aldım çıktım canlar. Benim bulaşıklarım hala yıkanacak arkadaşlar. Ee, misafirim vardı. Az önce gittiler. <clears throat> Videomu böyle bir başlatayım dedim canlar. Biraz sonra Medine'nin elmalı tart yapacağım. Elmalı kurabiye yani. Videomuzu bir mutfakta başlatalım. Ama ilk önce ben şuna bir deterjan çekeyim. <clears throat> Okullar açıldı biliyorsunuz arkadaşlar. Çocukların beslenmesine falan kurabiyeler iyi oluyor. Ben de sürekli yapıyorum. Kektir, poğaçadır, şundan şundan canlar. Açtın mı Medine zarfı?
Yok.
Bulaşık makinesini kurdurmazsak arkadaşlar böyle elimizde yıkarız. Bulaşık makinesi boş duruyor. Ben elimde bulaşık yıkıyorum. Şu şurada dursun. Şu suyumu ben şöyle dökeyim.
Açayım mı?
Aç. Medine geldi az önce okuldan geldiler canlar. Melisa şeye gitti, parka gitti. Bugün iki kere misafirim geldi arkadaşlar. Az önce Sevgi Amamgil geldi. Geliniyle. Gerçi onlar pek durmadılar. Sağlık ocağı benim eve yakın ya arkadaşlar. Sağlık ocağına gelmişler. Balkondan bana bağırıyor, ne yapıyorsun diye. Ben de artık baktım amamamış. Gelin çay içelim dedim. Giderken uğradılar artık. Hiç ne çay içtiler ne bir şey yaptılar. beş on dakika oturdular. Gittiler. Ben o amamı görünce arkadaşlar babam gelir aklıma. Gözümün önüne babam gelir. Benim babam da aynı onun gibi cana yakınıydı. Ne diyeyim size? Aynı öyleydi işte. Geçen de şeyde gördüm. Seçte gördüm halamı. Bizim burada arkadaşlar e, babanın bacısına ama derler. Ben ama demeye alışmışsın. Ama derim.
Bazı izleyicilerim şey diyor, diyor. Siz niye teyzeye ama diyorsunuz diye de. Annenin bacısına hala deriz. Babanın bacısına da ama.
Ama mı?
Ama he biz öyle derik.
Benim amam yok mu?
<laughs> Senin aman mı?
He? Yok iyi.
Yok. <laughs> Medine sen de bir tuhaf dedin ama değil.
Ama.
Sana hiç yakışmadı. <laughs> Bugün pazara niye de gitmedim arkadaşlar öyle. Saat ikiye kadar evin işleriyle uğraştım canlar. <clears throat> Daha perdeyi getirmedi Medine. Perde öyle kaldı.
Vallahi mı?
Vallahi gitmedi daha herhalde. Şurada bir tane kırık bardak var, onu arıyorum. İnşallah elimi falan kestirmem. Ben attım mı ki acaba o bardağı? Sen niye atmadın Medine?
Ne?
O çatlak bardağı.
Ben unuttum gitti.
Hadi elimizi neye kestirsek şu mu ki? Yok bu da değil. Bugün Medine yoğdu. Bugün işler biraz geç bir iş etti, bitirdim. Balkondan uğraştım. İki kere çamaşır attım. Mire'min aradı. Bir onunla konuştum. Bugün Volkan işe gitti. Ha Medine baban dolaptan et çıkar diyordu. Bak unuttum onu ben.
Çıkarttım ya. Dün.
Onu ben geri koydum. Akşam sen dolma doldurmuşsun ya. Onu yedik. Eti de geri kaldırdıydım. Orada bir de şey var. Yağ var poşette. İkisini beraber şey edelim de doğrayalım. Baban akşam gelince doğrasın. O bir tek onun çalışmıyor ki.
Var. Kurşun gibi.
Yok. Çalışmıyor. Ben şu bulaşıklarımı yıkayayım değerli izleyicilerim de. Ondan sonra görüşürüz canlar. Ben bulaşıklarımı yıkadım değerli izleyicilerim. Bir masaüstü bulaşık çıktı. Düdüklüydü, sinisiydi, şunuydu, şunuydu derken bir sürü üstü bulaşık. Kayınvalidem olsaydı şimdi bulaşıkları ben yıkayayım derdi. Bilirdi ya benim bulaşık yıkamadığımı. Önceden de öyleydi. Mesela ikimiz, birimiz ev süpürürsek birimiz bulaşığı yıkardık. Hemen derdi ki annem, geç bulaşıkları ben yıkayayım derdi. Bulaşık yıkamayı ben fazla sevmiyorum ya. <laughs> Şöyle bol suda güzelce bir durulayım değerli izleyicilerim. Ondan sonra da pastamızı yaparız. O çatlak bardak kırıldı Medine. İçindeymiş bulaşıkları. Ne o? Doyurdun karnını.
Doydu. Akşam yemeği yemem.
Şu şeyi unutma kızım, çıkar bir.
Ne?
Her gün aynı iş arkadaşlar. Her gün aynı iş. Yat, kalk, kahvaltı yap, sil, süpür, ye, yıka. Ben şu leğenimi de yıkayayım canlar. Ondan sonra kurabiye, kurabiyemizi yapmaya başlayalım.
Kurabiye.
Kurabiye.
Bir de şu ocağımı sileyim. Ben şöyle bulaşıklarımı yıkadım canlar. Tezgahımın üzerini tertemiz temizledim. Şöyle ee, beş tane elma yıkadım ben.
Elmalarımızı rendeliyoruz.
Ben kaç tane kırmızı elma çıkardıydım Medine. Onu da Melisa'yla Ayhan mı götürmüş? Şöyle elmalarımızı soyalım canlar. Medine'm de rendelesin. Cücüğüm. Ben bu tür e, kurabiyeleri çok seviyorum arkadaşlar.
Ben de.
Geçen sefer de yap dedim de onu çekmediydim.
Islak kurabiye. Bir de yaptıydık kakaolu.
Buna eşki elma olmaz canlar. Tatlı elmayla daha güzel oluyor. Al kızım sen şunları rendele. Ben şöyle elmam, elmamı rendeledim canlar, görüyorsunuz. Şöyle yarım, yarım bardakta şekerim var. Bunu ilave edeyim. Ocağımın üzerine alayım. Hemen şöyle malzemelerimize geçelim canlar, bakalım neler varmış. Ben şöyle bir paket margarinimi ortadan kestim, yarısını buraya koydum. Şöyle yarım bardak da sıvı yağım var. Bir adet yumurta kıralım. Şöyle yarım bardak pudra şekerim var. Şöyle karbonatını ilave edelim. İki kaşık daha karbonat ilave ettim canlar. Yok kızım, tarçın biraz şey ölsün, elma ölsün ondan sonra.
Şu tarçını koy.
Şöyle üzerine bir un eleyim. Alabildiğince. Elma öldükten sonra Medine tarçınımızı atalım.
Öldü.
Daha ölmemiş o.
Bayılmış mı?
Bayılmıştır o. Hmm. Okul nasıl geçti bugün?
Güzel geçti.
Şöyle ben bunu bir yoğurayım canlar.
İnşallah yarılmadan bir hamur elde ederiz. Önemli olan bunun kıvamını tutturmak. Bakayım.
Öldü. Öldü mü?
Ona istersen Medine bir yemek kaşığı tarçın ekle. Medine şöyle, Medine şöyle elmanın içine bir buçuk kat ya da bir buçuk kaşık da tarçın ekliyor canlar. Altını kapat gayrı oğlum. Suyunu çektiyse altını kapat.
Kakao.
Ben hamurumu güzelce yoğurdum canlar. Görüyorsunuz. Güzelce hamur oldu, yumuşacık. Medine sen de şu şey elmamızı şunun içine al, soğusun biraz. Hadi kızım. Ben bunu şimdi şöyle ikiye böleyim canlar. Heh. İyi sıyır içine. Oklavamı getireyim. <clears throat> Medine tarçını çok mu attın yoksa? Simsiyah yapmışsın. Ben bunu şimdi şöyle incecik açayım arkadaşlar.
Medine şuradan kaşık verelim kızım. Kaşığı. <clears throat> Şöyle elmasını biraz çok katayım. Yarın beslemenize koyalım bundan. Bir de poğaça yapayım yarın. Ben bunun altına yağ sürmeyi unuttum. Akşam oldu, daha o Melisa gelmedi, gördün mü o şeyden, parktan? Bunun altına yağlı kağıt olacaktı da arkadaşlar, yağlı kağıdım kalmamış. Ben de böyle yapıyorum. Getirmedim, şöyle çek. Ben şöyle ikinci bezeme geçtim canlar. Kollarımı da keşke ceketimi çıkarsaydım. Da bizim mutfak aynı Sibirya gibi arkadaşlar, buz gibi.
İncelt anne az daha.
İncelteceğim. Bu sobamızın kovası değişecek daha. Sen ödevlerini yap. Ben de sobamızın kovasını değiştireyim. Hı. <clears throat> Şunu şöyle bir daha mı şey etsek yemediğine? Dur.
Çok ince yaptın onu.
Yo. Ama o sefer de çok kalın oluyor.
Bunu da böyle deneyelim bakalım arkadaşlar.
Onu da öylece mi koysak?
<laughs> Aklım şu kızda kaldı. Gitti gelmedi. Yakından çek kızım. Bak Medine böyle daha ince oluyor, görüyor musun? <laughs> Dolma sarması yapalım. <laughs> Yaprak sarması gibi oldu aynı.
Hamurun tadı güzel mi?
Neyse değerli izleyicilerim, ben bunları şöyle sarmaya devam edeyim canlar. Piştikten sonra görüşürüz. Ben şöyle tepsimi doldurdum canlar. Bunu fırınıma sürüyüm. Fırın kapağını
İkisine bas. Ha. Bir de şu el işaretine bas.
Şuna mıydı?
El.
Hı.
Tamam.
Medeş yirmi dokuz dakikaya ayarlamışsın. Kurabiyelerimiz pişmiş canlar, görüyorsunuz. Şöyle bir beş dakika daha dursun. Bunu fırınımızdan çıkaralım. Bu arada ben ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle e, sacımın üzerine etimi doğradım. Saç tava yapıyorum. Kalan vakitte Volkan Bey saç tava yapacaktı, gelecekti de. Diyor ki daha bir de bana. Dur hele Melisa, şu telefonu şuraya bir sar. Şu, şunlar da organik domates canlar. Gayet evimden getirdim. Et çıkar da saç tava yapalım diyordu. Volkan da saç tava yapacak. Şurada dolabıma attığım yazınki biber arkadaşlar. Ben biber falan almıyorum canlar. Yazınki attıklarımdan kullanıyorum. Sobamı yaktım arkadaşlar. Sobamın üstüne akşamdan kalma çorbam vardı. Onu koydum. O ısınıyor.
Anne.
Ey paşam.
Anne.
Efendim oğlum.
Ay bize tavuk ateşi yaktırın ki.
He?
Ateş, hani şurada ateş yaktırdım ya ben.
Evet.
Sonra kaydı tavuk. Sonra bizim gitti ateş yaktırın gibi. Tavuk dedi tavuk.
He. Şöyle şu kızarmış domateslerden alayım arkadaşlar da. İçine doğrayayım. Ben poşetleyip dolaba da attıydım canlar da. O ta altında kalmış. Dolabı da e, kımıldatsam içindeki malzemeleri kapanmıyor kapak.
Şöyle zaten çürümeye gelmiş. Çürümeden bitireyim. Bunlar gofriyede arkadaşlar da. Dura dura kızardılar canlar. Tezgahımın üzerini görüyorsunuz yine. Bulaşık, yalaşık. Bir taraftan yıkıyor, bir taraftan geri çıkıyor. Volkan da telefon açtı, geliyormuş. O gelmeden ben herhalde taş tavayı yapar şuraya çıkarım. Şuradan bir bıçak alayım arkadaşlar da. Sarımsağımı soyayım. Bize tekrardan sarımsak alınacak canlar. Sarımsağımız bitmek üzere. Aldıydım bir dört kilo. Şimdiye kadar kullandık. Bir kilo mu ne kaldı? Bizim evde sarımsak çok gidiyor. Bugün biraz da moralim bozuldu arkadaşlar. Amam geldi. Kucaklaştık, ağlaştık. Vallahi ne bileyim ben.
Anne okuyayım.
Bugün değişik bir psikoloji yaşadım ben. Yani her zaman görünmüyor. İnsanın morali yerinde oluyor, olmuyor. Dedem bacısı. Hani gelirdi ya ben gele. Elim ıslak olduğundan zor soyuyorum soğan, ama şey sarımsağı. Getirmem sen şöyle çek bakayım. Ay biber de atladı. Melisa Ayhan'a böyle kızım. Dur önümden çekil.
Tamam.
Arkadaşlar ben şöyle domatesimi doğradım canlar. Dur hele Melisa. Aç bakayım.
Ay.
Volkan. Geldin mi?
Tamam.
Domates.
Melisa.
Tamam.
Domatesi ne yap Volkan, ben işittim.
Bir bardak su getir buna bir.
Suda mı lazım? Seni şikayet alıyordum ben izleyicilerimize.
Anne. Şunlar şeydi.
Volkan yapacağım diyor dedim, gitti gelmedi dedim.
Allah.
Al.
Anne şunlar içe bir şeydi.
Sarımsaklarını da doğra içinden.
Bunun altını niye bu kadar açtın?
Acıktım ben ondan.
Şurada şey vardı.
Ne?
Tavanın cam kapağı vardı.
Kapağa gerek var mı da?
Getir de buharıyla ölsün.
Ne?
Kurabiye. <laughs>
Ya anne.
Oğlum vallahi şu tarafta haydi.
Nerede?
Şu tarafta.
Ne? Hangi odada?
Ha poşetin içinde Ayhan Azat bak.
Anne. Kurabiye yapmıştı. Anne.
Yine de tepsiye yapışmamış arkadaşlar. Üstünün altına şeyi katmadım ya. Yağlı kağıt sermeme rağmen altına şey etmemiş, yapışmamış. Bak Volkan, senin sevdiğin kurabiyeden yaptım hayatım.
Eline sağlık.
<laughs> Sen ne yaptın ya?
Ne yapayım? Çarşıdan geliyor. Daha doğrusu işten geliyor.
Evet değerli izleyicilerim, bu oldu. Bunu şuraya koyayım ben. Biraz sonra yemeğimizi yedik mi bulaşıklarımızı da yıkarım.
Buna şey yaptın mı baharat?
Hiçbir şey atmadım.
Tuz, kimyon.
Atmadım.
Suya, su acı istiyorlarmış. Özellikle beni arıyor adam.
İnşallah. Değerli izleyicilerim, bir güzel olmuş, bir güzel olmuş arkadaşlar. Vallahi bak. Yani övmek için ne demiyorum. Baktım da aynı tadına süper olmuş. Öyle koyduk tadı tuzu yerinde ki. Biraz sonra çay koyacağız canlar. Sizin yorumlarınızı cevaplarken yiyeceğiz. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten süper olmuş.
Evet, bu da güzel oldu vallahi. Süper oldu saç tava.
Benim yaptığım saç tava.
Benim elim diyedim hemen değişti bak rengine.
He canım.
Ne ya? İki yan yemeğe lezzetli olur. Ben inşaat yemeği yapıyorum bak buyur.
Çekil bakalım. Zaten ben senin geldiğinde yaptıydım yemeği.
Yapmışsın da biraz alazlandırmaya çalışmışsın. Altını hızlı açmışsın, yakmaya gelmiş, yanmaya gelmiş.
Benim yaptığım yemeği arkadaşlar Volkan sahip çıktı, görüyor musunuz?
Niye biz ayrısını, farklısını mı yapıyor?
Buyurun gelin arkadaşlar, hep beraber tatlısından tuzlusundan yiyelim canlar. Vallahi acayip acıktım arkadaşlar. Medine'yle biz yemeye başladık bile. Neyse değerli izleyicilerim, bu videomuz da böyle olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın canlar. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum.